Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. Evet, gördüğünüz üzere yine karşınızda en sevdiğiniz açılımlardan biri olan İskambil destesiyle Makbuş ablanız özel muhteşem bir açılımla yine sizlerle birlikteyim. Evet, at gibi gidenler it gibi geri gelecek mi diyeceğiz. Tabii ki mecazi anlamda. Ayrılarda bakalım o ayrılıp gidenler tekrar geri gelecekler mi? Neler olacak, neler bitecek önümüzdeki günlerde, neler yaşanacak? Haydi bakalım hep birlikte her zaman olduğu gibi. Şimdi önce şöyle bir eril ve dişili buradan ayıracağım. Çünkü bir süre bakalım bu eril ve dişil neler yaşayacak, neler olacak. Onlara da bir bakacağım önceden. Ondan sonra birlikte devam edeceğiz. Şöyle onları bir ayırdım. Ve kartlarımı her zaman olduğu gibi siz canım gönül dostlarıma odaklanarak rezone olduk ve sizlere böyle bir niyetleyerek kartlarımı karıştırdım. Şimdi sizler de şöyle bir odaklanın, rezone olun. Önce kendinizi, sonra ayrı, dargın, kırgın ya da küskün olduğunuz kişiyi niyetinize alın. Ve bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu unutmuyorsunuz. Daha bireysel, daha özel yanıtlar arıyorum diyenlerdenseniz de videolarımın alt bandında WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçip bireysel danışmanlık için randevu alabilirsiniz. Ve kanalıma abone olarak, bildirimleri açarak, süper teşekkürlerle destek vererek yanımda olan tüm gönül dostlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Sizler bu şekilde bana destek verirseniz ben de burada sizlerle birlikteliğime devam edebilirim. Evet canım gönül dostlarım, tekrar teşekkür ediyorum ve şöyle bir kartlarıma odaklandıysanız hemen bakalım kolektifime gelecek cevaplara niyet alarak hemen ilk etapta bakalım kim geldi? Dişil enerjiler geldi. Şu an ayrı, dargın, kırgın ya da küskün olan kadın enerjilere, bir dişil enerjilere bakalım. Ayrı olan kadınlar ne alemdeymiş? Bir bakalım gelen mesajlar ne? Şimdi ayrı olan kadınlar ayrı olduğu erkek enerjisi, eril enerjisiyle bağlantılı. Onun yoluna niyet almış, onun yolundan ayrılsam mı, bu yolda devam mı etsem, hatta bunu mecazi anlamda da düşünebiliriz. Yani onun yolunda kalmaya devam etmeli miyim, onun yolundan ayrılmalı mıyım, farklı bir yol mu çizmeliyim kendime, ikilemleri ve kararsızlıkları içerisinde.
Şu an tamamen e, niyet ettiğiniz kişi kimse, işte e, kadın enerjisi, erkek enerjisinin e, düşüncelerini ve fikirlerini düşünüyor. Şu an ayrıyız ama bakalım o ne düşüncede, o ne alemde, neler yapıyor, nasıl bir yol çizmek, çizmek istiyor düşüncesi içerisinde. Yani karşı tarafa daha odaklı olarak gösterildi kadın enerjiler, eril enerjiler. Bakalım dişil şey eril enerjiler, erkekler ne alemde? Ayrı olan erkeklere bakıyorum. Bakalım ayrı olan erkekler ne yapıyor? Şimdi e, ayrı olan erkekler aslında şu an ayrı oldukları kadından bir mesaj, bir haber, bir e, ondan iletişim düşüncesi içerisinde. Çok enteresan. Normalde hep bunu kadınlar ister ama burada ayrı olan erkeklerin daha çok mesaja, iletişime, habere odaklı olduğunu görüyoruz. Kartlarım öyle söylüyor. Ve aynı zamanda e, erkeklerin daha çok e, ayrı oldukları kadının muhabbetini, sevgisini, aşkını sorguladığını görüyoruz. Ve yine onun düşüncelerinde ve fikirlerinde karmaşa yaşadığını, özellikle üçüncü kişi ya da kişilerle bağlantılı. Bakın şimdi e, belki ayrılık sebebinizde ihanet ya da hainlik söz konusu olabilir ama burada bir e, erkek enerjisinin karşı tarafın hayatında bir başkasının olup olmadığını e, ya da kendi hayatında olan bir başka kişiyle bağlantılı kendi iç dünyasında bir e, kavga ve savaş verdiğini söylüyor kartlarım. Evet, enteresan yanıtlar geldi. Ayrı olan erkek ve kadınlarda durum bu imiş. Şimdi kolektife, şimdi hem erkek hem kadın fark etmiyor. Şimdi ortak olarak enerjileri ortak aldım ve bakalım. Evet, e, önümüzdeki günler neler olacakmış, hemen kartlarınızı açmaya başlıyorum. Bakalım ne diyecek kartlar. Evet, şimdi şöyle aslında evet açalım, açalım. Şunu açacağım. Ee, habere, e, habere koymak istiyorum. Habere bir kart bırakmak istiyorum. Evet. Haber, haber. Evet, haber. Ayrılığın bitişine dair bir kart bırakmak istiyorum. Bunu açtım. Bu zaten e, tamamen sizin kendi muhabbetiniz, sevginiz geldi. Bir de e, nikaha kart koymak istiyorum. Nikah burada e, ilişkinin ciddiyetidir, süresidir. Yani e, kaderinizde olup olmadığıdır. Bir bakalım. Evet, sıkıntılı.
Şimdi evet e, canım gönül dostlarım, ayrı olanlar için ilk ne dedik? Nikaha koyduk. Yani nikah e, bu ayrılığın sonundan tekrar bir birleşme olursa tekrar bir hani e, ciddiyet adı konularak iyiye gitme gibi bir durum söz konusu olur mu diye sorduğum kartta sıkıntı geldi. Maalesef hastalık geldi. Çünkü artık bu ilişki böyle bir yerlerden bir yara almış. Yani bu gemi e, bir yara almış, artık bu gemi yavaş yavaş batıyor gibi düşünebilirsiniz. Burada bir sıkıntı var bu kişiyle, bu niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı. Habere gelince haber tamamen sizin yüreğinizde, kalbinizde ve gerçekten niyet ettiğiniz kişinin yüreğinde, kalbinde daha yoğun. Şimdi e, niyet ettiğiniz kişi sizden bir haber bekliyor, sizden bir adım bekliyor. Kendinden ziyade sizden bir adım bekliyor. Çünkü burada bir şeyleri inada bindirdiğini görüyorum. Bakın karşı her iki tarafın birbiriyle zıtlaşması, birbiriyle inatlaşması söz konusu. Bu yüzden dolayı da net bir şekilde harekete geçmiyor aklınızdaki kişi. Yani sanki böyle bir şeyleri size bırakmış gibi. Ayrılığa gelince de evet, ayrılık her iki tarafında laflarında, her iki tarafında konuşmalarında, yani sizinle beraber ayrı olduğunuz kişi de aynı şekilde ayrılığa dair konuşmalar yapıyor. Yani biz ayrıldık, bitti artık, hani bir şeyler düzelmez, eskisi gibi olmaz gibi gibi gibi. Şimdi hemen önümüzdeki günler yaşayacaklarınıza dair gelen mesajlarla devam edeceğim. Evet, at gibi giden it gibi gelir mi dedik? Gelir diyor kartlarım. Evet, gördüğünüz gibi şu an niyet ettiğiniz kişi muhabbetinde, yolunda, sevgisinde, aşkına, yani muhabbet eskilerin diliyle, hani onun sevgisi, onun aşkı, onun ıı, kalbidir. Ee, sizin yolunuza gelmek adına bir yola çıkmayı istiyor ve bu yola da sevinçle gelmek istiyor. Ee, hatta bu yolu düşünürken bile, konuşurken bile de e, sevinç yaşadığını, mutlu olduğunu söylüyor kartlarım. Demek ki evet, gerçekten yine son söyleyeceğimi başta söylüyorum. O at gibi gidenler it gibi gelecek canım gönül dostlarım. Ama burada sizin yaşadığınız karmaşa, sizin yaşadığınız ikilemler gündeme damgasını vuracak. Eğer ki e, kararsız kalırsanız, örnek veriyorum, bazen yorumlarda yazıyorsunuz işte abla at gibi giden it gibi geldi, evet aradı ama ben de o telefonu açmadım <laughs> diyorsunuz. İşte bakın, bu işte bir handikap, anlatabiliyor muyum? Burada zaten gelen mesaj da bu şekilde. Hani sizin ikilemleriniz, tamam mı? Ne güzel işte gelmiş ayağına, aç telefonu, gönlünde kalbinde ne varsa, neyi içinde biriktirdiysen o biriktirdiklerini rahatlıkla demek söyleyebileceğim bir sana zemin hazırlanmış. Bu fırsatı değerlendirsene canım gönül dostum. Evet, şimdi burada da zaten gelen cevap sizin ikilemleriniz ya da kararsızlıklarınız gündeme e, gelebilir. Ama burada her halükarda sizin de yüreğinizde, kalbinizde onun yoluna gitmek ya da o yola da devam etmek ya da etmemek adına kararsızlıklarınızın çok fazla olduğunu bir kere daha kartlarım teyit ederken, e, aynı zamanda kalbinizde, yüreğinizde sizin devlet kapısıyla da bağlantılı bir işiniz var gündemde. Şimdi bu iş karşı tarafla da bağlantılı. Belki de onun bitiremediği devlet kapısında bir işi olabilir. Hükümetlik, mahkemelik, kendi işi olur, özel bir işi olur. Onu da çok fazla kafanıza takmış durumdasınız ki bak burada ayrılık bir kavgayla yaşanmış. Kavga ve tartışma. Hem de böyle hani birdenbire böyle çekti gitti ortadan kayboldu gibi değil. Burada yaşanan ayrılığın tamamen tartışma, münakaşa ve kavgalarla yaşandığını ve bakın maddiyat, bakın maddiyat, hane, hırs ve kıskançlıklarla gelen tartışma ve ayrılığı gösteriyor kartlarım ve bunlarla bağlantılı özellikle yakın zamanda size geldiğinde bakın sizin hanenizin içinde e, maddiyatla ilgili olabilir, hırs ve kıskançlık yaptığı konular her neyse bunlarla ilgili bir yüzleşme olabilir. Ama şimdi burada niyet ettiğiniz kişinin son derece ketum olduğunu, sanki böyle hani e, çok bir şeyleri dile getiremediğini ama davranışlarıyla ya da hareketleriyle hissettiren bir karakter olarak görüyorum. Biraz da egolu bir karakter. Ama burada sizin biraz baskın tavırlarınız, bakın sizin kurduğunuz baskıdan sonra, çünkü burada özellikle bir ortamda, bir ortamda kuracağınız bir baskıdan sonra size konuşmalarıyla ve söylemleriyle zaten e, kendisiyle ilgili o bilgileri verecek. Bakın e, ölüm kederi gibi keder geldi. Gene üçüncü kişilerle bağlantılı. Ee, özellikle sizin yaptığınız, bakın siz daha fazla üçüncü kişi ya da kişilerden kaynaklı ayrılık yaşayanlar için söylüyorum. Bakın hani diyorum ya bireysel bu, kendinize göre alın diye. Belki başka bir sebepten ayrılmışsınızdır ama burada eğer ki üçüncü kişi ya da kişiler, hatta burada ben zaman zaman bağımlılıkları da söylerim biliyorsunuz, üçüncü kişiler olabilir diye. Hani bağımlılıkları varsa, hani kurtulamadığı bir şeyler. Bunlarla ilgili de eğer böyle bir şey yaşadıysanız, evet ölüm kederi gibi keder ediliyor burada. Ee, bu ayrılık acısından kaynaklı. Ee, çünkü her iki taraf, siz de aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi de e, hiçbir şekilde E, birbirinizi kalbinizde daha bitirmemişsiniz. Yani hala her iki tarafında e, sizin nasıl kalbinizde varsa karşı tarafında kalbinde siz devam ediyorsunuz. Bakın hatta bir gözyaşı döküyor. Bu gözyaşını da kendi içinde döküyor ve çok yakınında olan, inandığı, güvendiği dostu ya da sevdiği bir arkadaşıyla da niyet ettiğiniz kişi bunu paylaşıyor. Bu üzüntü ve kederi. Çünkü bakın sizinle olan ayrılığı gerçekten samimi bir şekilde niyet ettiğiniz kişide keder yaratmış. Yani üzgün. Bunu söyleyeyim. Çünkü maddi, manevi ya da fiziksel ya da psikolojik olarak sizden gördüğü ilgi, alaka, sevgi ya da böyle sizden gelen şifa enerjisinden mahrum kalmış. Sanki böyle hani saldım çayıra, Mevlam kayıra, artık ne olacaksa olsun, artık hiçbir şey umurunda değil gibi böyle bir e, motivasyon içerisinde diyebiliriz. Çünkü kendisini gerçekten böyle bir şeyleri bırakmış, e, salmış gitmiş olarak görüyorum. Çünkü tamamen kendi hanesinde, kendi düşüncelerinde, kendi fikrinde, kendi yatağında daha böyle kendi kendine gördüm. Ama sizden bir haber bekliyor ve siz bu haberi aslında e, o sizden beklerken siz ondan alacaksınız. Size gelecek bir haber var canım gönül dostlarım. Yani o at gibi giden sizden ne kadar haber beklese de e, affedersiniz ama it gibi kendisi gelecek. Kendisi o haberle gelecek. E, bu arada e, sizin planlarınızda belki şu an deniz olan bir yerde yaşıyor olabilirsiniz. Ya da planlarınızda deniz olan bir yere bir yolculuk, bir seyahat gündeminize gelebilir. Bir seyahat ve yolculuk, hatta yatılı gideceğiniz bir seyahat ve yolculuk size son derece iyi gelecek, şifalanacaksınız, enerjiniz değişecek ve bunun hemen akabinde de zaten bu yolculuğun hemen akabinde de ayrı olduğunuz kişinin sizin karşınıza gelmesi ve özellikle bakın ortak bir noktada, ortak bir paydada anlaşma sağlayabilmek adına da sizinle çok ciddi bir konuşma yapması gündeminizde yer alacak. Evet canım gönül dostlarım. Gelen mesajlar bu şekildeydi ayrı olanlara İskambil destesinden. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Yine benimle olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.